Evet, gün sonuna geldik. Hanımların puanlarını merak ediyorum açıkçası. Bu karanlık evimin, darlayıcı evimin sonuçları bakalım kaç olacak? Bekliyorum.
Ebrar niye öyle diyorsun? Sen evine karanlık dersen rakiplerin neler demez. Gelinlerin bu yorumu seni çok etkilemiş belli ki. Bu durumda yüksek puanlar vereceklerini de pek düşünmüyorsundur herhalde.
Gerçekten hiç kimseden beklemiyorum. Hiç kimseden yüksek puan beklemiyorum. Herkes aynı puanı verecektir eminim.
Tüm rakiplerinden düşük puan mı bekliyorsun?
Evet.
Düşük puandan kastın ne peki?
1 olur, 2 olur. 3 beklemiyorum. Asla 3 olduğunu düşünmüyorum bu arada kimsede. Ama kendileri bilir.
İlk iki gün çok iddialıydın ama şu an beklentin epey düşmüş.
Beklentim değil, konuşmalarına göre bu çıkıyor. Hak mı? Hak olduğunu düşünmem 1-2 verirlerse, 1 özellikle. Bu göreceğiz. Açalım bakalım bir bak, kaç veriyorlar.
O halde bir an önce kutuları açıp puanları görelim. Kiminle başlamak istersin Ebrar?
Kübra ile başlayalım.
Benim sana puanım, seni şaşırtayım o zaman, 3.
Şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Çünkü kimseden beklemiyordum. Herkesten gerçekten 2 bekliyordum. Belki 1 de olabilir.
Yok, ben senin sofranı beğendim. Zaten söyledim. Arkadaşlar da izlerlerse nerede ne eleştiri yaptığımı da net bir şekilde açıkladım. Sofranı ve masanı ben beğendim. Salata ve çayın olmaması dışında eleştirilerimi de yapmıştım zaten. O yüzden 3 vermeyi düşündüm ve verdim.
Teşekkür ediyorum puanın için. 3 aslında iyi bir puan değil bakıldığı zaman ama 3 olur, 4 olur aslında hak ettiğimi düşünüyorum.
Evet.
5 olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ama 3-4 hak ettiğim bir puan olur diye düşünüyordum. Teşekkür ederim puanın için.
Ebrar 1-2 bekliyorum dedin ama ilk kutudan 3 puan çıktı. Sence puanlama böyle hoş sürprizlerle devam eder mi?
Yok, 3 olarak devam edeceğini hiç sanmıyorum.
Şimdi kiminle devam edelim Ebrar?
Gamze ile devam edelim.
Hay hay Gamzeciğim, puanını açabilirsin.
Benim sana puanım.
Bekliyordum, beklediğim puandı. Yani benim verdiğim puanı aynısını vereceğini, belki hatta daha düşük vereceğini bile bekliyordum.
Evet. En azından tutup bir vermedim vicdanen.
Ben de aynısını demiştim. Önemli değil, ben zaten beklediğim puandı. Şaşırmadım da, teşekkür ediyorum kendisine.
Sevindim. Ben bir yorum yapmayacağım.
Sadece beğendiğim çeyizinde çok fazla değildi ama çeşit vardı. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Evet, aranızda soğuk rüzgarlar esmeye devam ediyor.
Evet.
Puanlama kısmında mı böyle oluyor?
Cuma'ya kadar esecek herhalde.
Evet, herkesin arasında olur böyle şeyler.
Evet.
Yarışmadayız çünkü.
Sizin aranızda biraz daha çok gibi.
Ya hayır, bizim biraz sesimiz bence fazla çıktığı için bu böyle. Yüksek sesli konuştuğumuz için bence bundan öyle görünüyor yani dışarıdan. Ama aslında bakıldığı zaman herkesin aynı olduğunu düşünüyorum.
Yani hep Gamze ile bir problemim yok diyorsun.
Yok, problemim yok benim kimseyle.
Evet, o yüzden bütün hırsını benden çıkardın pazartesi.
Yok, benim kimseyle problemim yok. Hayır. Gamze, sence kendi günümü oynasaydım böyle puanlar alır mıydım? Diyordun ya bana hani.
Evet, oynuyordun.
Kendi gününde oynuyorsun.
Dün oynadın. Bunu çok açık net belli et.
Dün oynadım.
Evet, dün oynadın.
Ben.
3 verdin. Zaten onun da karşılığını alacağını düşünüyorum ben.
Yo, ben düşünmüyorum.
Evet, yani alırsın diye
Puanları karşılıklı olarak
Ben
düşünüyorum.
verdiğinizi
asla öyle bir şey düşünmüyorum.
Ben onu görüyorum burada.
düşünmüyorum ben.
Ben de düşünmüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani çünkü
Bunu yapıyorsanız bu o zaman haksızlık.
Ben kimsenin hakkını yemem.
ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum.
Ben haktan gerçekten korkuyorum, yapmam asla.
Dün aynısı bana söylendi. Yok işte aldığın puanı veriyorsun falan diye. Ben gerçekten Beyza ile evimi aynı bulduğum için, yani benzettiğim için, beğendiğim şeyler de olduğu için 3 verdim. Yani ben ona
Evinin 3 olduğunu mu düşünüyorsun?
Beyza'nın, hayır Beyza'ya verdiğim puan diyorum.
Senin aynı diyorsun ya.
Bana dediler ya sana verdiği puanı verdin Beyza'ya diye. Ondan bahsediyorum.
Yani sen kendi evini 3 olarak mı görüyorsun? 3 verdim diyorsun ya.
Kendi evimi 3 olarak görmüyorum. Benzettiğim için.
Benzettiğim için yani
Yani aldığım en yüksek puan zaten 3'tü. Demek ki benim evim üçlükmüş. Onu anladım yani ben.
sen de öyle düşünüyorsun. O zaman
Düşünmüyor. Öyleymiş demek ki diyorum.
Bakalım Beyza'dan verdiğim puanı almış mıyım? Öyle söyledin ya, ben çok sanmıyorum ama görelim, merak ediyorum açıkçası.
bunu ben de merak ediyorum.
Bakalım kendi günümü oynamış mıyım, oynamamış mıyım göreceğiz.
Beyzacığım, gözümüz sende. Puanını aç lütfen.
Benim sana puanım.
Evet, kendi günümü oynamamışım bence. Ben yine sana Ben yine sana 3 hissettiğim için 3 verdim.
Cevabını vereyim mi? Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sen bana 2 verirsin, 1 verirsin. Ben gerçekten kimsenin hakkını yemem. Doğru olanı da bu bence.
Senin öyle bir ümidin vardı. Bence sana o puanı o yüzden verdin.
Yo, benim hiç kimseden öyle bir ümidim yoktu.
Evet, çünkü dün çok da iyi şeyler söylemedin. Ben hatırlamıyorum.
İyi bir şeyler söylemedim mi?
İzlerim ama sen izlemem diyorsun ya, izlerim.
İzle. İzle.
Ben öyle hatırlıyorum.
Yok, öyle söylemedim.
Söylediğini hatırlamıyorum.
Güzel şeylerini söyledim bu arada.
Senin alabileceğini düşündün yani. Öyle bir ümidin vardı ama maalesef suya
Buna göre mi puan veriyoruz?
Yo, ben vermiyorum.
düştü.
Böyle düşünen sensin, uygulayan da sensin bence.
Oynuyor dediğim o yani. Bence şu an hayal kırıklığına uğradın.
Ben oynadığımı hiç düşünmüyorum. Hiç de uğramadım. Ben daha önce de demiştim. Burası bir yarışma programı.
Evet, herkes istediğini yapabilir.
Herkes bunun için geldi.
O zaman siz de benim neyine verdiğimi sorgulayamazsınız.
Herkes istediğini yapıyor. Ama kimseye sorgulamıyoruz zaten. Ama herkes hak ettiğini alsın.
Sorguluyorsunuz.
Tabii kesinlikle.
Versin de muhakkak.
Kimse sorgulayamaz.
Ben onu istiyorum.
Ben kimseyi sorgulamıyorum.
Sorgulamıyoruz zaten. Biz de sorgulamadık ki.
Tamam.
Müsaadenizle ben açıklayayım neden 2 verdiğimi.
Evet.
Öncelikle evim bana çok karanlık geldi. Bunu zaten söylemiştim.
Evet, dile getirdin çok.
Yani misafirperverliğin konusunda da beni bugün odadan çıkıp gidebilirsin, çıkıp git gibi bir cümle kullandım. O yüzden ona puan vermedim. Çeyizin evet çeşit vardı. Belki benimkinden azdı ama çeşidin vardı. Yani görsel açıdan güzel şeyler vardı. Ben bugün masana ve çeyizine puan verdim.
Dün zaten söylemiştim ne kadar misafirperver bir insan olduğunu. Bugün de görmüş oldunuz.
Herkese aynısını yapmadım. Ki onu neden yaptığımı da söyledim.
Sandalyeyi eliyle taşıdı ama çok geçimsiz bence.
Geçimsiz olduğumu nereden anladın? 2 günde mi anladın geçimsiz olduğumu?
Evet.
Anlayamazsın.
Anladım.
2 günde bir insanı tanıyamazsın.
Anladım ve söyledim. Bugün de gösterdin.
Yo, sana mı gösterdim? Ona niye gösterdim?
Bize göstermedin ama bu bir saygısızlık.
Ona niye gösterdim?
O olmayabilir, bizi de kovabilirdin.
Niye gösterdim? Yok, kovmadım. O bunu da kovmadım ki ben.
Kovdun, beğenmiyorsan çık git tarzında konuştun.
Yo tamam da ona söylüyorum, nedenini söylüyorum. Bir şeylere kırıldığım için bunu dediğimi söylüyorum.
Söylediği kelimede kırılacak bir şey yoktu ama. Sadece çok basık, kasvetli dedi.
Kırılacak değil. Hayır, sonuç olarak ben kırılıyorsam ben demiyorum ki doğru bir şey söyledim.
Ya genel olarak yapılan şey doğru değildi.
Yani doğru değil, olabilir.
Evet.
Ben de kırıldığım için bunu söyledim. Ben fevri söyledim. O sakin, bu kadar.
Neyse dün söylemiştim, bugün de uygulamalı olarak göstermiş oldum.
Tamam, gösterdim. Evet gösterdim. Tamam hadi.
Ebrar'cığım 7 puana ulaştın. Geriye sadece bir tane kutu kaldı. Dilersen Ecmel'in kutusunu da açalım ve toplam puanını görelim.
Görelim.
Benim sana puanım,
Teşekkürler.
rica ederim.
Beklediğim gibi, gördüğünüz gibi, beklediğim gibi sonuçlar. Bir Kübra şaşırttı beni. Bu şekilde çok fazla bir şey demek istemiyorum. Bugün yeterince yordunuz beni.
Yordunuz.
Evet, yordunuz.
Nasıl yani?
Sözlerinizle yordunuz beni.
Ama evini
Evet.
Herkes konuşuyor.
eleştirdik.
Hayır, bu
Gayet normal.
Sen de konuştun.
çok ama çok kırıcı konuştunuz ve hepiniz bir olup çok aynı şeylere
Sen konuşmadın mı?
Bir
yönelik.
Bir mi?
olup biz burada birer
Evet.
Yordunuz derken şu
Aynı
Gördüğümüzü
an verdiğim şeye pişman
şeylere.
söyledik.
olacağım ama yapma bence gider
Ne
Kızlar bir
ayak.
alaka?
saniye, ben neden 2 verdiğimi açıklayayım ilk önce, sonra devam ederiz. Ben masanı beğendim. Çeyizini de beğendim. 2 puan da zaten masan ve çeyizine verdim.
Yani bunlara 2 puan veriyorsun.
Evet. Onun haricinde siyah ve gri asla benim rengim değil evde.
Beğendiğin halde. Tabii senin rengin olmak zorunda değil ki ama.
Asla tercih etmem. Bu kadar sık tercih etmem. O yüzden beni boğduğu için bu şekilde bir puanlama yaptım.
Tam aynı cümleleri sürekli birbirinizden görüyorum. Özellikle sen yapıyorsun bunu.
Birbirinizden mi?
Hayır, birbirimizden değil.
İç karartıcı.
Bence hayır, yani aynı şeyleri beğendiğim
Aynı şeyleri beğendiğimiz için kızlar.
İç karartıcı
için değil.
Yani başka
aynı şeyler
Tamam, tamam
beğenilecek bir şey yok.
değil yani.
bu sen ne diyorum, sen bunu sevmek zorunda değilsin ki ama.
İşte sevmediğim için açıklıyorum.
Sen buna göre yorum yapmak zorundasın.
Hani bu puanı verdim zaten.
Ya sev sevme önemli değil. O uyumuş mu uyumuş. Tamam, bitmiştir bence.
Benim için
Sevmek
Gözümüze hoş gelmedi
uymamış.
önemli değil bence.
demek ki.
Yani benim evimde de uyumsuz olan pek bir şey yoktu ama çoğu yani çoğunluk için söylüyorum.
Ama
Çok boş olduğunu, aslında ferah bir evim vardı ama dekorlarda eksik olduğunu ya da bir renklendirilebilir olduğunu söylemiştiniz. Teşekkür ettim ve şimdi bu evde bana gerçekten çok kapalı geldi, öyle söyleyeyim.
olabilir, tamam. Çok fazla bir şey demiyorum. Konuşmak da istemiyorum açıkçası.
Ebrar, rakiplerinden 9 puan topladın. Benim puanımı da Cuma günü büyük finalde öğreneceksin. Bugün bizi evinde misafir ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Puanlarınız için de teşekkür ederim. Hak etmediğim puanlar olduğunu düşünüyorum. Siz öyle düşünmüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yarın Kübra'da görüşürüz artık.
İnşallah.
Sizi bir Antep sofrası bekliyor.
Evet. Çok gerçekten senin sofranı merak ediyorum.
<laughs>
En merak ettiğim
Evet,
İnşallah.
sofra senin sofran.
ben de çok merak ediyorum.
Merak ediyorum. İnşallah yarın bizi şaşırtmazsın.
İnşallah bakalım görelim.
Yarın yine aynı saatte Show TV ekranlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.